Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle direksiyon sınavının ilk 5 dakikası olan araç tanıtım videosunu çekeceğiz. Motorumuz A2 sınıfı. Aslında arkadaşlar bunlar günlük hayatta bildiğimiz şeyler. Buyurun hep birlikte sizinle motosikletimizi tanıtalım. Sol manetimiz debriyaj kolu. Burada selektör düğmemiz mevcut. Uzun, kısa düğmeler mevcut. Sağ sinyalimiz, ortaya basarak kapatıyoruz. Sol sinyalimiz, burada korna düğmemiz mevcut. Sonra sağ tarafa geldiğimizde sağ elimizle kontrol ediyoruz burayı. Ön frenimiz arkadaşlar, gaz kolumuz. Burada da elektriği açıp kapattığımız düğmemiz mevcut. Farlarımızı buradan açıp kapatıyoruz. Burada da marşımızı veriyoruz arkadaşlar. Bu tarafa gösterge paneline geldiğimiz zaman devir saati mevcut, yakıt göstergesi, hız göstergesi ve vites göstergesi mevcut. Aracın boşta olup olmadığını da buradan biliyoruz arkadaşlar. Sol ayağımızla kontrol ettiğimiz vitesimiz, motorumuz 5 vites, 1 aşağı, 4 yukarı. Sol tarafta akümüz mevcut. Sağ tarafta ise arka frenimiz mevcut. Yağımızı da buradan koyuyoruz arkadaşlar. Buradan sınava girecek bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.